Sayın Hulk, Sayın Hulk. Kahveden bekleniyorsunuz. Lütfen yeşile dönüşmeden gelmeyiniz. Yemezler gözüm. Allah! Ya hak! Woohoo! Biraz edeyim bakayım. Sen bir köşeye çekil. Tamam, görüşürüz. Hepinize Marvel's Avengers'ın kapalı betasından merhabalar sevgili dostlar. Şu an gerçekten çok mutluyum çünkü oyunu uzun bir süredir bekliyorum. Oyunun ön siparişini PC'den verenler için beta şu an açıldı. Kapalı beta şu an açıldı. Biz de Steam sürümünden şu an betasına giriş yaptık. Ne yazık ki ben oyunun videosunu çektim. Güzel bir şekilde yarım saate 40 dakikalık bir kaydını çektim. Yani ilk görevleri falan yaptım. Ama sağ olsun settings ayarlarda mikrofon volümü oyun içerisinden kapattığım için oyunda tutmuş sağ olsun buradaki mikrofon ayarlarını bilgisayarın mikrofon ayarlarıyla bağdaştırmış. Mikrofonun benim mikrofonum sesini de sıfırlamış. O yüzden yarım saate 40 dakikalık şeyi baştan çekiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim.
You know that old saying, never meet your heroes? Well, I did. And it was awesome. The Avengers were everything I imagined.
Hello, San Francisco!
Yeah, San Francisco! Patlamaya hazır mıyız? Woohoo! <laughs> Ne oluyorsa bu <laughs> San Francisco'da oluyor. Şu köprü ne çekti be sizin filmlerinizden. Yazıktır günahtır be. Woohoo!
You waiting?
Uçmaya geldik Thor, haydi.
Figured I'd let you catch up.
Çok güzel.
Whoa!
Oo.
This just got a whole lot more interesting.
Let's make this quick.
Hadi bakalım Thor'cum.
Way ahead of you. Thor, see if you can clear a path on the bridge.
Allah.
Aye. We need backup!
Geliyor geliyor, backup geliyor, sakin ol dayı. Backup'ın Allah'ı geliyor yeğenim. Arkadaşlar mevzu varmış. Hiç haber vermiyorsunuz. Hua, pat, küt. Oh yeah motherfucker. Pa. Adamı adama sektirirler, öyle döverler. Yemin ederim beni kızdırmayacaksınız. Ya hak. Oo arkadaşlar hadi bakalım, oturmaya mı geldik? Gençler iyi izleyin. Ücretsiz dayak izleyeceksiniz. Dur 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 dur. Öyle hareketlere gelmeyelim lütfen. Allah. Bana şimşek hırsızı CewoHere derler. İyi izleyin.
Surprise?
Oo. Oo tır mı? Oo tırdan adam indi ha. Güzel. Al bakayım şunu. Şunu da al. Yeğenim size o kalkan fazla gelmesin. Bir level adamsınız sonuçta. Kalkan filan bir yerlerinizi acıtmasın. Mr. Stark lütfen kendimi iyi hissetmiyorum. Yardımcı olun. <laughs> Stark mahallenin çocuklarını kovalıyor.
Şerefsizler. Oo. Bu kesin patlar. Evet. Zaten patlayacağını biliyordum, doğru. Flash TV oyunculuğu gibi oldu bir an. Gelin bakalım sizle konulu film çekelim. Yanlış anlaşılmasın. Konulu derken iyi niyetimle söylüyorum tamamıyla. Allah! Aa! Oo. Bu fazla yalnız, bu ayıp oluyor. Birader yavaş! Sayın Hulk, Sayın Hulk. Kahveden bekleniyorsunuz. Lütfen yeşile dönüşmeden gelmeyiniz. Hadi bakalım yeğenim. Hadi. Come on. Allah. Köprüsüz yaşayabiliriz. Ama şerefsiz yaşayamazsınız. Allah! Arkadaşlar bir level'lık adamsınız, atarınız 3 level. Lütfen yerinize durunuz. Allah yarattı demem, indiririm dinlemem. Adeta bir martı gibi süzülüyorum. Kaptan, acayip olaylar yaşanıyor. Sıkıntı yok Mr. Stark, sıkıntı yok. Arkadaşlar sadece ölüme susamışlar. Ya hak gücüyle onları haklayabilirim. Sizi gidi imanı gevrek mi? İmanı gevrek herifler. Sıkıntı yok. Böyle doşlarlar yeğenim. Aa! Birader in bakayım. Sen bir köşeye çekil. Tamam görüşürüz. Al ulan şerefsiz. Ka. Aa! Natasha. Natasha. Arkadaşlar lütfen ergenler gibi aramızda kavga etmeyelim. Lütfen TikTok çekmiyoruz burada. Süper kahramansınız ya. Yaptığınız hareketlere bak. Oo. Orada bir şeyler oluyor. Kaptan orada ne oluyor? Emin değilim. Reaktörler kafasına göre hareket ediyor. Eğilin! Oğlum arabanın ikinci eli kaç lira eder biliyor musun? Aa, otobüs çek, otobüs çek. O şehri mi yok edecek? Kaptan tekrar et. Başımız belada. Duymuyor musunuz? Oo, birileri dayak yemeye gelmiş. Woohoo! Gençler selamun aleyküm. Hoş geldiniz, iyi günler. Finish'im. Arkadaki flash attı. Ah, ha, onu yemezler. Anladın mı? Trek. Doktor bir şeyler oluyor doktor. Dikkatli olalım. Oo, şerefsiz köpekler. Sen bana mı yaptın onu? Lan imanı gevrek herif. Yeğenim sizin o topunuz fazla gelmiş size. Dur bakayım. <laughs> Adamı havada sektiriyorum. Gençler iyi izleyin. Kalkan saldırısı mafaka. Oğlum beleşe dayak hizmeti veriyorum. Yaptığınız hareketlere bak. Finish'im. Ya hak saldırısı. Özel güç. Dayak yemek için özel bir güne hoş geldiniz. Woohoo! Arkadaşlar patlıyoruz sanırsam. Kaçın siviller. Kamala abu mu? Adam mevzuya tırla geliyor Rıza Baba. Oo.
That is an entrance.
Evet bu bir girişti arkadaşlar. Ama ilginç bir giriş olacak. Çünkü SnowRunner'da lastikleriniz patlayınca ne olur bilir misiniz? Arabanı sağa çeker.
Man down, where you from?
Nigga. Fuck who you know.
Lan Netflix dizilerinin ilk iki bölümü gibi oldu. Artistik giriş oluyor, sonra dizi ağıra bağlıyor. Wow wow wow. Yavaş yavaş. Gelme gelme, şaka yaptım, o ne? Ne oluyor lan? Allah. Oo. Al bakayım şunu kafana. Al. Al ulan şerefsiz. Aa. Adamın kafasına vura vura yönlendiriyorum. Bu ne lan, bozuk televizyon gibi. Allah. Oğlum kamyonet kaç para sen biliyor musun şerefsiz herif? Ah. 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 Al bakayım yüzsüz köpek. Şunu ben alayım. Allah razı olsun. Teşekkürler, iyi günler. Oh yeah. Bu köprü ne çekti be bizden? O manzaraya bak. Hadi gel bakayım doşlayalım. Ateş. Woohoo! Yemezler gözüm. Yapman kuzum, yapma. Dövüşmen. Köpek. <laughs> Kalk lan. Dur dur dur, bekle bekle. Bekle. Al bakayım al. Dövüşürken konuşmak caiz değildir biliyorsunuz. Ne yaptın sen ha? Ne yaptın sen tırnak herif? Hadi hadi, ne oldu? <laughs>
Your dance ends now!
Ha, dansımız son mu buldu? Daha bekle, daha bekle, daha seninle samba yapacağız. Bu iş bende gözüm. Hadi sambaya. Vaa! Yemezler gözüm, yemezler. CewoHere boşu boşuna. Ha, ne kalkan mı o? <laughs> Tırnak herif. Allah. Üzerime zıplamaydın iyiydi. Şeref yoksun. Hadi hoş. Hoş lan. Demek güzel patlamalar yapıyorsun ha. Al bakayım. Al sana patlama. Hadi Q Q Q Q Q Q Q. Oraya değil be. Şuna. Sonun geldi hain kostok. Beynin var ya beynin.
This smells like destruction.
Benim yaptıklarımı kaldırmaz.
I'm done talking!
Konuşmak artık bitti. Artık. Ah! Dövüşme vakti yeğenim.
What's the matter?
Korkak mı?
Don't like surprises?
Korkak mı? He, sürprizlerden hoşlanmıyor musun sen he? Köpek şerefsiz. Al. Bunu da al. Ha, bunu da al. Ha, bunu da al. Ha bakalım bunu da. Ha bakayım. Köpek.
Next time, take better notes.
Vaa. Şak. Bunu ben alayım. Teşekkürler. Şunu kapatalım. Allah razı olsun. Tamamdır. Bomba kapandı. O güzel. Heh.
Guess you saw that coming, huh?
Bunun geleceğini göremedim ha.
Think you've won?
What the hell are you talking about?
Hareket kopyalacı köpek. Neden bahsediyorsun it?
Around Romanoff.
Etrafıma bakayım.
The world will remember this day.
Dünya bugün hatırlayacakmış arkadaşlar.
Day their heroes failed them.
Evet, kahramanların onları yanılttığı gün olarak evet. Nasıl yanıltıyoruz peki? Hulk'cum yavaş gel Allah aşkına. Evet, sanırım yanılma başladı. Ne oluyor orada? Evet.
The city's collapsing.
Arkadaşlar şehir fakıyor. Sanırım biz de faktık.
Damn it, they played us.
Yenilmezler merchlerine elveda.
Steve, can you hear me? Get the hell out of there!
2021 merchleri çıkmıyor arkadaşlar, unutun. Kamala! Oo.
Screw this.
Fakarım böyle işi. Oo. Bu patlama fenaydı yalnız. Oo. O mentarım.
Evet, San Francisco gidici. Malsefes. Ağlama kuzum, ağlama. Yenilmezler bizi hayal kırıklığına mı uğrattı? Ellerindeki teknoloji oturma organımıza mı patladı? İnsanlara neler oldu? İbrahim Tatlıses ve Mahsun Kırmızıgül barışacak mı? Hepsi ve daha fazlası Atman TV'de.